Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir craftrise videosuyla daha birlikteyiz. Ama gördüğünüz gibi bir değişiklik yaptım. Mouse cam yaptım. Yani mouse cam bilirsiniz yani. Bu mouse'u daha bugün aldım. Bugün doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, bugün doğum günüm, doğum günümdü. Ve bunu da şöyle gördüğünüz gibi Logitech Logitech miydi? Aynen, Logitech G yüz iki. Gördüğünüz gibi çok iyi bir mouse. Ben eskiden şey kullanıyordum. Ee, bilgisayarların içinden çıkan mouse'ları kullanıyordum. Mesela direkt atıyorum Casper mouse, Casper bilgisayar aldım ya, Casper kasa benim kasa, hazır kasa. Yani toplama değil. Şöyle hemen. Ee, direkt yani o öyle şöyle kolları sıvayak. Gördüğünüz gibi artık daha iyi oyunlar sergileyeceğim. Klavyeyi de yeni aldık. Yeni klavye. Şöyle. Ee, tamam. Dostum. Evet, hemen şuradan. Evet arkadaşlar. E, mouse'un linkini ben açıklama kısmına koyarım. Yani bu arada mouse'u ben almadım. Ha, bak. Olsun, ma- klavye de yeni bu arada. Ee, hiç şeyle uğraşmayacağım. Şu anda ben gördüm. Kendisi çok iyi. Ee, arkadaşlar bu arada yeni şeyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni tekstür peki. Tekstür peki beğendiyseniz yorumlara sıfır bir yazın. Ee, sıfır bir yazana arkadaşlar bu videoda yorumlara sıfır bir yazan herkese şey e, yorumuna like atacağım. Bu arada arkadaşlar şunu bilenler söylesin. Yani bilenler söylesin. Bunu mesela atamıyorum bakın. Ateş topunu atamıyorum. Böyle yere atınca böyle bir şey oluyor. Yani o yüzden bunu söylerseniz çok mutlu olurum. üç bir şunu iki, şunu üç, şunu dört. bir. Evet şöyle. Hemen. Acaba taktiği çözüm bu arada.
Ya anın ya of, seni de şu anda bayağı. Arkadaşlar bu arada e, abone bu video tam tamına e, on like gelirse, on like gelirse, evet video tam tamına on like gelirse ne yapacağım? E, facecam yapacağım aynen. Aynen facecam. Var mısınız lan? Hadi bakalım. Şöyle şunu şöyle koyalım. Abi nasıl ya? Of. Arkadaşlar bu arada ee, <sighs> şimdi yeni klavye de aldım. Kulaklık zaten yeni. Mousepad, mousepad de aldım büyük. Bunu da annem almış bir sürü. Abi ben bu arada arkadaşlar e, videoları mesela istediğiniz, atıyorum siz Valorant, Valorant istiyorsunuz. Valorant istiyorsunuz. Valorant çekelim. Şöyle hemen şuraya gidelim. Evet, arkadan adam geliyor, farkındayım. Ama işte dostum bu video çok epik. Hayır hayır abi ya. <laughs> Olamaz. Tamam, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şöyle mouse'u da göstereyim. Logitech G yüz iki. Hemen ee, bu video bu arada ne zaman çekiliyor? Onu söyleyeyim, unuttum <laughs> günlerden hangi gün olduğunu. Hemen şöyle şöyle şunu alayım. Şöyle ee, şöyle şöyle şöyle. Şunu.
Yat aşağı. Şu burada yat aşağı dedi. Arkadaşlar ya Allah ya. Ya tamam, bakın ben arkadaşlar bu el bütün oynayışımla oynayacağım. Yani ne kadar iyi oynayabiliyorsam öyle oynayacağım. Hadi bakalım. Şimdi şunu şöyle şöyle. Direkt arkadaşlar hemen şuradan şöyle ortaya gidelim. Arkadaşlar daha çok ee, bu arada arkadaşlar bu videoyu tamı tamına ee, arkadaşlar kanalımız beş aboneye ulaşınca P U B G Mobile videoları gelmeye başlayacak. Haberiniz olsun. Şöyle. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar. Olsun be ya. Bakın G P S'in yani çok iyi sekize falan çıkıyor yani şu sıralar. Size başka bir oyun oynayalım mesela. Bedwarss oynayalım. Bir yerde Bedwarss oynayalım arkadaşlar. Gelsin be. Bir yerde Bedwarss oynayalım arkadaşlar. Sonrasında videonun sonuna gelelim. <clears throat> Çok uzun videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şöyle hemen. Oyun saati bir aranın. Nasıl ya? İki kişilik. Tamam. Tamam. <clears throat> İki kişilik olsa da sıkıntı yok. Ben hemen şuradan mesela atıyorum. Hemen işte bize müsait bir yere verir. Klavye de yine. Kimsin sen? Senin kim olduğunu? Senin benimle bir işin yok da. Benim seninle bir işim var kardeş. Şaka yapıyorum burada.
Mesela orası elmas değil mi? Aynen orası elmas. Burası ne, ne bakalım, o kuvars. Ay kuvars diyorum. Ee, anladım. Ya anladım. Yani konuşamıyoruz ya. Meftun, meftun, meftun. Hemen şuradan toplayalım. Hadi bakalım G P S'in fazla kaça çıkacak. Hadi. Tamam abi. Hadi şu yedi olsun. yedi oldu, okey. Şöyle şöyle. Aa, aa, evet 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 evet. Ya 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 ya. Arkadaşlar bu arada daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir şey diyeceğim, bizim adam nerede? He, buraya yol yapmış, okey. E, nasıl yol yaptıysa iyi. İnşallah. Hadi arkadaşlar texture pack'in gelmesini istiyorsanız bu videoya. Aa evet, balta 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 balta. Balta da gerekiyor. Aa balta alamıyorum lan. Balta için ne gerekiyor? Altın gerekmiyor mu? Yok gerekmiyor. Nasıl gereksin altın? Bari böyle olmuyordu ya. Daha iyi bir. Abi nasıl ya? Bir şey diyeceğim, benim düşme şansım sıfır. Böyle bir yerde düşme şansı olamaz da. Abi, abi.
Hmm, iki kişi oldular. O zaman abi. Hemen. Ya işte gel böyle bot gibi oynama ya. Her şey özür dilerim bağırdığım için ama gelmiyor yani. Gerizekalı ya. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.